Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Arka Sokaklar altı yüz yetmişinci bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hüsnü'ye tayin şoku. Arif Müdür, elinde acil kodlu bir zarfla Hüsnü'nün önündedir. Hüsnü, kendisini de ilgilendiren bu durum yüzünden büyük şok yaşar. Çünkü zarfın içinde kendisinin tayin emri bulunmaktadır. Ekip ise, hem uyuşturucu şebekesinin hem de bir katil peşinde İstanbul sokaklarındadır. Evet arkadaşlar, merak edilen sorunun cevabına gelelim. Hüsnü diziden mi ayrılıyor, neler oluyor onları konuşacağım. Öncelikle şunu söyleyelim, Hüsnü diziden çıkmayacak, rahat olabilirsiniz, ters köşe olacak, onun yerine başka biri veda edecek. Peki fragmanda neden o sahne vardı derseniz heyecan ve gizem olsun diye yaptılar. Bu bölüm ekipten bir erkek çıkacak ama bu Arda ve Hüsnü olmayacak, başka biri, onun cevabını da cuma günü öğreneceğiz. Sizce bu bölüm kim diziden çıkacak, yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.